Merhabalar. Astrolojide Merkür neyi temsil eder? Merkür gökyüzünün en önemli gezegenlerinden bir tanesi olup kişinin analitik zekasını, iletişim biçimini, konuşma şeklini, kendini ifade tarzını, hitabet yeteneğini, dualiteyi nasıl idrak ettiğini gösterir. Temsil ettiği konular arasında kitaplar, yazılar, anlaşmalar, sözleşmeler, gençler, kuzenler, kardeşler, ilköğretim hayatınız, ticaret, hırsızlık, yalan veya doğru sözlükle ilgilidir. O nedenledir ki ezoterik astrolojiye göre en çok karma yarattığımız ve Allah'a yani zamana dualite üzerinden nasıl şahitlik ettiğimiz alanı gösterir. Şayet doğum anınızda Merkür'ün retro olduğu bir dönemde doğduysanız sistemin sizden bir beklentisi var demektir. Bu beklenti ya bu defa sisteme, Allah'a doğru şahitlik ederek tevbe etmeniz ya da daha önce doğru şahitlik yaptıysanız bunu bu defa herkese öğretmek için gelmiş olmanızdır. Ve sistem size aslında bu defa karma oluşturma, hata yapma hakkı vermiyordur. Gerçekten en doğruyu yapmanızı istiyordur. Bu beklentinin ne olduğunu Merkür'ün bulunduğu burç, ev ve derecelere bakarak öğrenebilirsiniz. Nacizane benim Allah'a sözüm ve sistemin benden beklentisi dokuzuncu eve Akrep Burcu'na yerleşmiş Merkür'ün retro ve Güneş'e on derece yakınlıkta. Ayrıca aldığı diğer açılar gereğince sizlere sisteme verdiğiniz ve sistemin sizden beklentisini, görevinizi talep edenlere hatırlatmak ve sizlerle sistem arasında doğru şahitlik yapabilmenizi sağlamaktır. dokuzuncu evde Yay burcunun evinde olması sebebiyle de kalıplaşmış katı inanç kalıplarınızın daha derinde neyi ifade ettiğini ve size nasıl zarar verdiğini göstermek, vizyonumu ve vizyonunuzu genişletmek ve sadece Kur'an-ı Kerim'in iç manasını kaynak edinerek yolumu ve yolunuzu aydınlatmaktır. İşte sizler de benim gibi sözünüzü hatırlamak ve sabit kadem yolunuzda yürümek istiyorsanız işini hakkıyla yapan bir astrologtan danışmanlık ya da eğitim talep ederek yolunuza ışık tutabilirsiniz. Allah'ın ilmini ve aşkını merkezine alarak tekamüle niyet eden tüm salih niyetli kardeşlerimden Allah razı olsun ve Allah yollarını açık ve aydınlık eylesin. Doğru şahitlerden olmanız niyazı ile hepinize gönül dolusu sevgiler.